Selamun aleyküm dostlar. Yine Erangel haritasında One Man Squad'da yargı modu yapmaya geldik. Military Base'deyiz. Yanımıza atlayan squad'lar var. Hızlıca lootlanıp bunların üzerine rush atmak istiyorum. Pompalı varmış. Almaya bile değmez. İçeriden hemen adam akıllı bir silah bulmam lazım. Burada bir S L R. Ya iş görür ama bize otomatik lazım. Adamlar direkt buldu bak. U M P çatışmaya başladılar. Acilinden bir silah bulmamız lazım. Bu arada dostlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya da like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Eğitim videosu atıyorum, izliyorsunuz. Gameplay atıyorum, izlemiyorsunuz. Niye? Bana bunu bir söyleyin. Niye? A K'mizi bulduk. Şuradan bir seviye kaskımızı alırsak bu iş olur. Aha, aşağıda bir ses var. Merhaba dostum. Kardeş nereye gidiyorsun? Karşıda arkadaşı geliyor. Ay öldük. Allah'tan var ya adamda pompalı varmış. Yoksa kesin öldüydüm. Orada şarjörümü değiştireyim. U M P'ye mi geçeyim? Bir kararsız kaldım. İleride daha çatışıyorlar. Hızlıca onlara gitmek istiyorum. Ne var ne yok bakalım. Oraya da bir yargı verelim hemen hızlıca. Bunu bir alalım. Kimse çalmasın kilimizi. Çatışma sesleri kesildi şu an. Aha, soldan geliyor. Evet, sol var, sağ var. Oo, sağ mı sol mu? Hangisine gideceğimi karar vermem lazım. Sağ sol sağ sol. Dur bakalım duruma göre. Bir tarafta da var. O ne o? Keklik mi o? Vay, açık alanda bir keklik bulduk. Bu iyi oldu. De bunun devamı vardır. Yalnız buna rush atarken sol taraf üzerime gelirse sıçtık. Ağzımıza sıçarlar. <laughs> Ağzımıza ağzımıza vururlar vallahi burada. Şu kili alalım da kimse çalmasın o ara. Yalnız bunların devamı nerede ya? Abi biraz önce herkes çatışıyordu. Lan oğlum dur. Psikopat mısınız ya? İki loot yaptırmadın. Nereden sıktı o? Abi, e, arkamda da adam kalmış. E, ben biraz önce oradan geldim. Hiç ses vermediler. Çok ilginç ya. Neyse şu arka tarafa bakmak istiyorum. Burada bir iki sargı bezi böyle yaralarımızı saralım. Şu arka tarafı yok etmemiz lazım. Orası tehlikeli ya. Nerede bunlar? Gel çocuğum. Dur ses aldım bir saniye. Bot mu lan bu? Bot herhalde bu ya. Allah belanı vermesin. Oha, bot sandım lan ben bunu. Az kalsın adam bizi alıyor. Salak salak böyle konteynere bakıyordu adam lan. Bot sandım ben bunu. Çok sıkarı da alalım sonunda be. Güzel oldu bu, güzel oldu. Birader arkaya. Oo. Şu bir. Neye sıkıyorsun? Nereye? Oha. Haydi. A K M dört x taklı.
Ya yok, kaçtı, yan tarafa kaçtı. Eh, aklı sıra beni arkalayacak. Hop! Oğlum uçan adamım ben. Uçan adamla. Ha, hayırdır kardeş? Senin artistliğin kime? Yani şurada bir baygınım var. O nereye gitti? Çıkmaya tırsıyorum abi. Her yerde bir adam var, bir şeyler var. Sıkıntılı buralar ya. Aha şurada da bir ses aldım. Bir saniye. Aynen. Bak gel gel gel. Koçum. Nereye gidiyorsun? Yanlış taraf. Ben buradayım. O şurada da var. Lan bak. Sonra oğlum. Allah belanızı ya. Adam hiç durmadan sıkıyor ya. Adam hiç nefes almıyor, nefes. Ulan bir nefes al lan. Tüm şarjörü tek seferde boşalttı beni görmesi de. Bunu alalım bir. Haydi. Oğlum bu nereden çıktı? Heh, gördüm seni. Tepede. Demek ki bu biraz önce bayılttığım adamı gidip öbürü kaldırmış. Gel gel. Heh, yat aşağı. Şimdi mutlu oldun mu? Oğlum. Lan ben bunu biraz önce bayıltmadım mı? Oo. Bak tamam, belli oldu. Bunun da arkadaşı varmış. Bu oradan geriye sürmüş ben diğerlerine uğraşırken. Tut bakayım sen şu bombayı. Hop. Kaçma be. Kaçma ya. Tamam, bununla ayva yedik. Bir saklambaç oynayacağız bununla, belli oldu. Bakalım hangimiz iyi saklanıyor. Gel. Ben arkaya da bakmak istiyorum. Hal Yalnız bu arkadan hala birileri geliyor ya. Hiç durmuyor bu arka tarafta. Ne varmış böyle arkadaş? Şimdi bu nereye gitti? Sağlam pustu da bu arka tarafta tırsıtırıyor. Sanki hala birileri gelecekmiş gibi ya. Neredesin lan? Yalnız bu sağlam pustu ya. Aha. Tamam, gördüm seni. Gel. Gel. Babana gel. Bekliyorum. Oğlum buralar bizden sorumlu lan. Military alıp daha gideceğiz. Hadi uğraştırma beni. Mekan bizim. Hadi. Göster bana kendini canım. Aha gel. Gel. Bak bak bak. Kekliğe bak nasıl sekiyor. Keklik dedik ama bu ceylan gibi sekiyor. <laughs> Hemen hızlıca bunların loot'unu yapıp diğer taraflara gitmek istiyorum arkadaşlar. on bir kilimiz var. Bunu bir yirmi yirmi beş. Bakalım. Hemen hızlıca loot'umuzu tertemizinden yapalım. Haritaya devam. Let's go.
Felaket sis var. Göz gözü görmüyor. on dakikadır oyunda geziyorum. Adam bulamadım. Çıldıracağım. Redstone kafamıza düşmese bari. Ben şurada adam var. Aha koşuyor. Gel gel. Bak. Oha. Ne oldu lan? Haydi Elgato'nun kablosu çıktı. Allah'ım. Bak karşıda da arkadaşı var. Bilerek sıkmadım ona. Ses geri gelsin diye. Elgato'nun sesi geri gelsin diye. Aha. Üçüncüleri tepede. Bekle sen. Sen bekle. Al sana. Oğlum biz keklik avındayız bugün. Manyak. Öyle çıkılır mı o tarafa? Deli dana gibi koşuyor. Yalnız sis felaketti. Bir anda gitti. Adam orada bir hızlıca döneyim derken Elgato'nun kablosu çıktı ya. Benim telefonun şarj yerinin sıkıntısı var. Çok gevşemiş. Bunu yaptırmam lazım da. Hızlıca şunların da lootuna bakıp buradan çıkmak istiyorum. Hemen adam arayacağım. Geriye on beş kişi kaldı. on beş, on dört desen ona. Bir de beni çık on beş. O M dört yüz on altı temiz. Artık gidebiliriz. Lootumuzu da yaptık temiz. Let's go. Buraya kadar izleyen arkadaşlar oyun başında selamun aleyküm dedim. Bakalım kaç kişi selamımızı alacak. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Devam devam da adam çıkmıyor karşımıza. Geriye sadece beş kişi kaldı. Bunların beşini de alsam yirmi kill. Temiz. Güzel güzel. De bunların lazım ya. İnşallah takımdır bunlar hani. dördü ya da üçe iki. dörde bir. Aha adam. Oğlum. Oğlum o adam pingim var lan. Önünden geç. Durun lan. Oha. Ne oldu orada? Ya, oğlum. Bunların pingim var bu Arapların arkadaş. Bir anda önüme çıkıyorlar. Bu nedir lan? Aa. Ee, bunların ikisi de baygın. Bir... Aynen bir kişi daha var. Ses geliyor. Oğlum. Ha onu mu kaldırdın sen? Bayılttığımı kaldırmış. Bunlar üç kişiler büyük ihtimalle. Nerede yatıyorsun? Bak. Hey Allah'ım ya. Yattığı yere bakar mısın ya? Yattığı yere bak ya. Oğlum kalk sıksana manyak. Yalnız felaket pingleri vardı. Adamlar önümdeler sonra kayboluyor ama aracın altında eziliyor. İlginç ya. <laughs> Çılgın. Bu Arapların pingleri var ya efsane ya. Ha benden ping var diyorum yok. elli ile oynuyoruz. Geriye iki kişi kaldı. İnşallah bunlar beraberdir. Ayrı ayrı ise sıkıntı. Birbirini öldürürler. on dokuz kill'de kalırız. Ama iki kişi ise güzel temiz. yirmi kill. yirmi kill yaparız biz bu oyunu ya. İkisini denk getiririz. Şu araca binelim de direkt gidelim bunları arayalım. Let's go. Aha, ileriye drop attı. Belki drop'un orada birileri olabilir. Yani drop'a gelebilirler adamlar. Oyun bitmeden bir kaskı yeleği seviye üç yapmak isterler ya. Görünürde yok.
Bakalım şöyle etrafına da gafil avlanmayalım ya. Aslında var ya, burayı pusacaksın, burada bekleyeceksin ya. Kesin gelirlerdi buraya. Efsane pusu yeri. Ama gerek yok, arayalım biz adam akıllı. Buluruz elbet ya. De yasanın evlerine girdilerse imkansız ya. İmkanı yok, bunları bulamayız. Yok. Kimse yok. Aha, benim dediğim yere adam geldi lan. Bak benim pusu atayım dediğim yere adam geldi. Onlar da benim düşündüğümü düşünmüş demek ki. Dur. Bak. Hop birader. Biraderim ne yapıyorsun sen? Dur lan dur. Gel lan bin H P. Gel. Gel. Hop. İşte bu. Adamın içinden geçerler. Efsane yirmi killi bir maç oldu. Çatışmalar felaketti ya. Ben çok zevk aldım çatışmalardan. Çünkü hepsi böyle kıran kırana geçti. Buraya kadar izleyen kardeşlerim, hala abone değilsen abone olmayı unutma. Videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutma. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.